Alkan, ile, ilke, el, ele. Alkan, ile, ilke, el ele. Alkan ile ilke el ele. Alkan, kedi, elle. Alkan, kedi, elle. Alkan, kedi elle. Alkan, ilke, ile, el, ele, kedi, elle. Alkan, ilke ile, el ele, kedi elle. Alkan, ilke ile, el ele, kedi elle. Elle, naile, kedi, elle. Elle, naile, kedi elle. Elle, naile, kedi elle. Alkan, ilke, naile. Alkan, ilke, naile. El, ele, kedi, elle. El ele, kedi elle. El ele, kedi elle. Şimdi metnimizi hızlıca okuyalım. Bakalım bize ne anlatıyormuş. Alkan ile İlke el ele, Alkan kedi elle, Alkan İlke ile el ele, kedi elle. Elle Naile kedi elle. Alkan İlke Naile el ele kedi elle. Alkan, lale al. Alkan, lale al. Alkan, lale al. Alkan, annene al. Lale al. Alkan, annene al. Lale al. Alkan, top al. Alkan, top al. Alkan, top al. Ninene, nane al. Ninene, nane al. Ninene, nane al. Al, Alkan, nane ile kek al. Al, Alkan, nane ile kek al. Al Alkan, nane ile kek al. Alkan lale al. Alkan annene al lale al.
Alkan top al, ninene nane al. Al Alkan nane ile kek al. İlke, ile, inan, aile. İlke, ile, inan, aile. İlke ile inan, aile. İlke, inan, el ele. İlke, inan, el ele. İlke, inan, el ele. Anne, kalk, iki, kek al. Anne, kalk, iki, kek al. Anne kalk, iki kek al. İlke, ile, inana, kek al. İlke ile inana kek al. İlke ile inana kek al. İnana kekikli tavuk al. İnana kekikli tavuk al. İnana kekikli tavuk al. Şimdi serice okuyalım. Bakalım bize hikayemizde, metnimizde ne anlatıyormuş. Siz de benden sonra tekrar edin. Daha güzel öğrenelim çocuklar. İlke ile inan aile. İlke inan el ele. Anne kalk, iki kek al. İlke ile inana kek al. İnana kekikli tavuk al. Evet çocuklar, şimdi metnimizi heceleyerek okuyalım. Nalan, ninenle kal. Nalan, ninenle kal. Nalan, ninenle kal. Ninenle kal, nane ek. Ninenle kal, nane ek. Ninenle kal, nane ek. Ekili alana nane ek. Ekili alana nane ek. Ekili alana nane ek. Nane ek, kekik ek. Nane ek, kekik ek. Nane ek, kekik ek. Nalan, ninenle, el ele. Nalan, ninenle, el ele. Nalan, ninenle, el ele. Elli, nane, ek. Elli iki, kekik, ek. Elli nane ek. Elli iki kekik ek.
elli nane ek, elli iki kekik ek. Şimdi metnimizi serice okuyalım. Bakalım bize neler anlatıyormuş. Siz de benden sonra tekrar edip pekiştirelim çocuklar. Nalan ninenle kal. Ninenle kal, nane ek. Ekili alana nane ek. Nane ek, kekik ek. Nalan ninenle el ele. elli nane ek, elli iki kekik ek. Şimdi çocuklar metnimizi heceleyerek okuyalım. Siz de benden sonra tekrar edin. Anne, alkana, şeker al. Anne, alkana, şeker al. Anne, alkana şeker al. Anne, naneli şeker al. Anne, naneli şeker al. Anne, naneli şeker al. İki şeker al, kek al. İki şeker al, kek al. İki şeker al, kek al. Alkana iki şeker ile kek al. Alkana iki şeker ile kek al. Alkana iki şeker ile kek al. Alkan eline keki al. Alkan eline keki al. Alkan eline keki al. Alkan eline şeker al. Alkan eline şeker al. Alkan eline şeker al. Şimdi metnimizi serice okuyalım. Bakalım bize neler anlatıyormuş. Siz de benden sonra güzelce tekrar edin. Anne, Alkan'a şeker al. Anne, naneli şeker al. İki şeker al, kek al. Alkan'a iki şeker ile kek al. Alkan eline keki al. Alkan eline şeker al. Merhaba çocuklar. Şimdi metnimizi heceleyerek okuyalım. Siz de tekrar edin. Nil, şeker, neli. Nil, şeker, neli. Nil, şeker, neli. İlke, şeker, naneli. İlke, şeker, naneli. İlke, şeker, naneli. Anne, İlke ile Nile naneli şeker al. Anne, İlke ile Nile naneli şeker al. Anne, İlke ile Nile naneli şeker al.
İlke ile şeker al. İlke ile şeker al. İlke ile şeker al. Nil ile şeker al. Nil ile şeker al. Nil ile şeker al. Anne iki naneli şeker al. Anne iki naneli şeker al. Anne iki naneli şeker al. Şimdi metnimizi okuyalım. Daha güzel anlayalım. Bakalım bize neler anlatıyormuş. Çocuklar, siz de benden sonra tekrar edin. Nil şeker neli. İlke şeker naneli. Anne İlke ile Nil'e naneli şeker al. İlke ile şeker al. Nil ile şeker al. Anne iki naneli şeker al.